Aa, ya Naci ortalığı çok dağıttık. Hemen toplayalım demiştim.
Tamam toplarız ama bak aklıma ne geldi. Düt.
Aa Naci versene düdüğü ben de öttüreyim.
Yo olmaz. Ama bir şartla veririm. Ben kimim bilirsen.
Sen Naci'sin.
Ya öyle değil ya.
Sen Naci'sin işte.
Bak şimdi. Ben yokken her şey birden karışır. Seyret seyret, iyi seyret. Bak. Bak bak gördün mü? Sarıyı gördün mü? Bak. Oo, o, o.
Arabalar yolları karıştırdı galiba. Eyvah, kilitlendi trafik.
Tabii. Ya. Ama bak şimdi düt. Düt.
Sen trafik polisisin.
Evet düt.
Düt, düt, düt.
Düt. Düt. Düt.
Aa Naci ortalığı toplayacaktık.
Evet, bunları nereye koyalım?
Bunları alıp dolaba koyalım.
Dolap burada ama.
Tamam, diğerlerini de oyuncak sandığına koyalım.
Tamam.
Anneme söz verdim ortalığı toplayacağıma.
Tamam, yardım ediyorum işte, hemen toplarız.
Hadi.